<coughs> Evet arkadaşlar, şimdi ise devam ediyoruz.
Merhaba.
Kim var Eda yanında?
Elif.
Hmm. Merhaba. Sesi çıkmıyor galiba.
Gizemlerin içinde yaşayan.
Hadi bakalım.
Kolye böyle olsun.
Bugünkü konumuz ne?
Bugünkü konumuz Monster High ve Barbie annesiyle buluşuyor. Aslında Barbie annesiyle buluşuyor.
Hadi bakalım.
Merhabalar, hürmetler.
Ay annem, canım annem. Merhaba torun. Geldim, geldi, geldi.
Hürmetler efendim. Baba dalga geçmesene yaşlı başlı kadın.
Ay yavrum, sana şeker vereyim 20 tane.
Tabii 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 anneciğim.
Al.
Tabii. Tabii. Şekersiz enerji olmaz.
Yavrum, senin adın ne?
Ebi anneanneciğim, ebi.
İncir mi?
Ebi.
Ne biçim bir resim bu? İsim. Aa, incir de güzeldir. Herkes derdim incir çok iyi not alır diye. Ay.
Öf anneanne.
Anne ben az.
Anneanne ne yapıyorsun?
Ay, uykum kaldı.
Benim adım Ebi anneanne.
Ah! Kızım Ebi nasılsın?
Adımı hatırladı. Gel anne öpeyim.
Annem, ben ne yapıyorum? Annem özel yerimdir benim yavrum.
Belli, belli.
Ve egzersiz yapıyoruz hadi.
Babaanneciğim, anneanneciğim sen 93 yaşında değil misin?
1, 2. Ben 13 yaşındayım yavrucuğum.
Ben 18 yaşındayım anneanne.
Hadi egzersiz. 1, 2. 1, 2. Yani ben azıcık böyle kıvırcık saçlı olduğum için delirebilirim.
Babacığım bu kadın atlet gibi bir şey.
Atlet mi?
Evet, atlet.
Sen de sucuk gibi bir şeysin.
Terbiyesiz. Dalga geçilir mi? Ayıp ayıp. Yaşlı.
Ha, sen de sosisli ekmek gibisin.
Ya bir ısırık, bir ısırık. Etimi kopardın. Sana hayvan mı?
Sen nesin? Sucuksun. Kızın gibi.
Bir tek ben mi sürmüyorum?
Hayır. İkimiz de suçluyuz kızım.
Babaanneciğim ben seni şu masayı devirdim ama onu bir toparlayalım.
O kadar ağır maması be. Verin mi bana?
Anneanneciğim belini kıracağım. Bir şey olacak. 93 yaşındasın anneanneciğim benim. Hocam.
Yok ben 13 yaşındayım yavrum.
Ama ben 18 yaşındayım anneanneciğim.
Ben 13 yaşındayım. Bak. Şunu kafana geçireyim, çok güzel oldu. Bu şapkayı her gün tak bana gelirken.
Kızım hacıya benzedin. Çıkar şunu be baba.
Sen çok güzel oldun damat. Böyle
Babamın kafasını sansürledim anneanne.
gelirken hep böyle gel. Ay kızım. Seni acıya göndereceğim bugün. Hadi sen bunu tat da bana böyle gel.
Anneanneciğim hacın çekilişleri daha başlamadı.
Aa, imdat.
Geçti hacın çekilişleri.
Ah, çıkmıyor bu da. Çıkar kızım.
Çıkmıyorsun. Ah, düştü.
Aa. Ha kızım, sana yeni bir tane model vereceğim.
Valla sıkıştı demeye kalmadan düştü.
Ver.
Dım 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 dım.
Gel. Heh. Ne güzel oldun.
Çıkar. Çıkmıyor kızım, sıkışmış. Çıkmıyor. Sabun getirin.
Ne güzel.
Sabun getir. Sabun getir anneciğim.
Tamam. Ben sana çilek suyu getirdim. Al.
Çilek suyu mu dedik biz sana kadın? Sabun sabun.
Ha anladım. Al sana çiçek.
Ben bir banyoya gideyim sabun.
Hayır o gül suyuydu.
Gül suyu da çıkarır babaanne. Şöyle bir sabunla süreyim güzelce. Babacığım sen ayağınla mı sürüyorsun? Göremesem de yani hissedebilirim. Mesela ayağın 45 numara.
Hala çıkmıyor.
Kadın senden daha güçlü. 93 yaşında eli tutmuyor, titriyor ama senden daha güçlü.
Evet. Şimdi sıra bende. Ne güzel oldum.
Hadi egzersizlere bak anneanneciğim.
1, 2. Evet. Böyle yapın. Ben de en iyisi şu tokayı çıkarayım. Ve kendime böyle bir oda yapayım.
Ben gidiyorum ya. Kalkın gidelim ya. Bir kalkın gidelim.
Dur çocuğum.
Hep yapalım. Anneanne. Çıkar şunu be. Anneanneciğim sen saf mısın anneanne?
Ya bu şapkayı niye çıkarıyorsun sen?
Ben bu şapkayı şimdi atıyorum camdan.
Aldım ben de. Bir daha atma.
Batman misin sen? Nasıl inip alıyor musun? Sen Batman misin? Ha bu arada ben sana çok güzel bir şey getirdim.
Evet. Ne?
Paracıklar, paracıklar. Katlansın hep paracıklar.
Hoppi.
Ama ne? Biz sana insan ülkesinden boyundan büyük para getirdik. Şöyle güzelce dağıtalım.
Kızım niye dağıtıyor anneannenin evini?
Dım dım dım. Anne. Kadın yoga yapıyor paranın ortasında.
Oh yeah, oh yeah, baby birds. Oh yeah, oh yeah, baby birds. Oh yeah, oh yeah, baby birds. Ay şöyle yatak yapalım biz de.
Git bak. Kadın git. Git kadın. Git yürü git kadın. Git kadın. Kadın sen bir git. Biz sana çekemiyoruz biz kadın.
Paralarımı alma kız.
Biz getirdik bunlara. Haç parası bunlar. Bak üstünde ne doları bu? İngiliz doları diyorum ben buna geçiyorum şu an.
Ben bunu sakladım.
Bak bu İngiliz doları. Bu ne doları? Bu da İngiliz doları. Çünkü üstünde Europe yazıyor.
Euro demek dolar değil. Euro.
Hayır Euro. Hayır Europe.
Avrupa parası. Euro deniyor.
İngiltere değil mi?
Amerikan parasına dolar,
Ha.
Evet.
Avrupa parasına euro diyormuş.
Bütün paralarınızı aldım. Sakladım.
Bence bir dahaki bölümde de bir markete gidip de alışveriş de yapabilirsiniz, değil mi? O da
Aslında
Ama
olabilir.
olur.
marketimiz
Evet arkadaşlar.
Hayır, şimdi değil. Şimdi değil. Daha birazcık daha var.
Yarın da size market bölümü çekeceğiz.
Hadi devam edin. Daha bitmedi.
Şimdi ise oyunumuza devam edelim. Evet. Şimdi kızım.
<gasps> para, para, para. Öp başına koy kızım.
Ah! Paralarımı asla kimse alamaz.
Kadın bizi dövüyor. Bu kadın bizi dövüyor. Bu kadın bizi dövüyor. Anne, anne. Oğlum, anne. Bunlar analı kızım. Bunlar cehennemden geliyor. Kızım gel gidelim biz. Bunlar cehennemden geliyor bunlara. Orman çocuğu bunlar.
Yuppi!
Akuri akuri gaguga eno manchara etipa etika eno malawai enema shakama eto shakama shakama
Baba! Beni de aldılar. Hakkını helal et baba. Helal olsun.
Mala shakama shakama wala eno nawai edwai shakama eno madawai edwai edwai.
Sen neyce konuşuyorsun? Neyce konuşuyorsun?
Alo, şakama, tapata, anyway.
Annemin ehliyeti vardı değil mi?
Arkadaşlar, bir dahaki bölüme bekleriz. Abone olmayı, yapmayı unutmayınız ve yorum yazmayı da unutmayınız.
<laughs> Eda'nın çorabı.
Ve benim ayım.
Çorapla kapattık.
Bye bye.